Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte 8 Mart 2023'ten kalanlar. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Dünyanın çeşitli yerlerinde olduğu gibi bugün Türkiye'de de kutlamalar yapılıyor. Ancak 21. Feminist Gece Yürüyüşü Beyoğlu Kaymakamlığı tarafından yasaklandı. Kararın gerekçesi toplumsal huzur ve barışın bozulabilme ihtimali. Güvenlik önlemleri dahilinde Taksim Meydanı'nın çevresi ve İstiklal Caddesi'nin ara sokaklarına giriş çıkışlar saat 16'dan itibaren polis bariyerleriyle kapatıldı. Yasak kararına rağmen yürüyüşü düzenlemek isteyen kadınlarsa Cihangir'de toplanmaya başladı. YÖK'ten kadınlara müjde. Çeşitli nedenlerle üniversiteye gidememiş 34 yaş üstü kadınlara bu yıl ilk kez devlet üniversitelerinin ön lisans ve lisans programlarında kontenjan ayrıldığı duyuruldu. 17-18 Haziran'daki Yükseköğretim Kurumları sınavına başvurular bugün başladı. Depremden etkilenen 11 ildeki adaylardan sınav ve başvuru ücreti alınmayacak. Kahramanmaraş depreminin vurduğu Malatya'da 6 katlı bina kendiliğinden çöktü. Enkazda arama çalışmaları başlatıldı. Domates ihracatına getirilen kısıtlama kaldırıldı. 2 Mart'ta başlayıp 14 Nisan'a kadar süreceği açıklanan karara sektör temsilcilerinden büyük tepki gelmişti. Meksika'nın Matamoros kentinde Cuma günü silahlı kişilerce kaçırılan 4 Amerikan vatandaşından ikisi ölü, biri yaralı olarak bulundu. FBI, suçluların yakalanması ve olaya karışanların tutuklanması için 50 bin dolar ödül koymuştu. İran'da özellikle kız okullarında görülen zehirlenme vakalarına onlarca öğrenci daha eklendi. 2022'nin Kasım'ında başlayan ve gizemini koruyan olayla ilgili 5 kişi gözaltına alındı.
Kısa ve doğru haber için POL• Haber'i takip edin.